İslam nimeti. Hiç şüphesiz ki Allah'ın nimetlerinin en büyüğü bu dine girmek, Müslüman olmak, Muhammed aleyhisselam ümmetine mensup olmak, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed'den razı olmaktır. Hiç şüphesiz bu nimet tüm nimetlerin anasıdır. Bu nimet olmadan ne dünyada ne de ahirette mutluluk ve saadet yoktur. Allahu Teala'nın kullarının amellerini İslam şartı ile kabul ettiği bilinen bir gerçektir. Nitekim şöyle buyurmuştur: Allah nezdinde din İslam'dır. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayet. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyuruyor: Kim İslam'dan gayrı bir din ararsa bilsin ki kendisinden bu kabul edilmeyecektir ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Ali İmran Suresi seksen beşinci ayet. Evet, kafir ve müşriklerin akibeti ahirette hüsrana uğramaktır. Hüsran, Allah korusun cehennem ateşinde ebediyen kalmak ve asla çıkamamaktır. Ey kardeşim! Bu nimetin ne denli önemli olduğunu ve Allah'ın diğer kulları arasından seçip sana kurtuluşu yazmış olmasının ne kadar önemli olduğunu hatırladın mı? Sefil kafirlerin akibetini, kabre girdikleri zaman onların durumunu, sabah akşam ateşe sunulmalarını hiç düşündün mü? Sadece bu kadar mı? Hayır. Alev alev tutuşan cehennem, kabirlerinden çıkacakları günü bekliyor ki onların barınağı olsun. Ne kötü dönüş yeridir orası. Ne kötü yaşadılar, ne kötü öldüler ve tekrar ne kötü dirildiler. Dünyada keder ve sıkıntı, kabirde darlık ve ateş, son olarak cehennem ateşinde ölmeden devamlı kalış. Orada kaynar su ve irinden başka ne bir serinlik ne de içecek tadamazlar. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Şüphesiz azgınların barınağı olacak cehennem pusuda beklemektedir. Orada çağlar boyu kalırlar. Orada bir serinlik ya da bir içecek tadamazlar. Ancak uygun karşılık olarak kaynar su ve irin tadarlar. Nebe Suresi yirmi bir ve yirmi altıncı ayetler. Evet, bu onların dünyada inkar etmelerinin ve yalanlamalarının karşılığıdır. Ey kardeşim! İslam nimeti üzere Allah'a hamd ettin mi? Ki bu nimetle Allahu Teala gerçekten ateşten kurtuluş yazmıştır. Gerçekten İslam nimeti tüm nimetlerin anasıdır.